Ya bakayım ya. Of ya. Ay. Aa, rüya mı görüyorum ben? Neyse. Ho. Aa, bu odanın hali ne? Rüya görmüyormuşum. Aliasaf, bunu sen mi yaptın? Bence bunu sen yapmışsındır. Çabuk buraya topluyorsun. Şimdi ben bu odayı nasıl toplayacağım? Sen de toplamazsın, ileri geri gidersin. Of! Of ya! Of Aliasaf. Şimdi sen görürsün. Heh, bu odayı çabuk topluyorsun. Tamam mı? Topluyorsun. Topluyorsun. Topla. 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 Topla dedim. Ay! Topla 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 topla.
Ne oluyor bu çocuklara ya?
Bunları dağıtma.
Sabah sabah ne yapıyorlar bunlar böyle?
Of Ali Asaf.
Zehra, Zehra ne yapıyorsunuz anneciğim? Aa, bu odanın hali ne böyle?
Anne, ben uyurken Aliasaf oyuncakları dağıtmış. Sonra bir de toplamıyor.
Aa, Aliasaf sen mi dağıttın bu odayı bu kadar?
Evet, çok dağıttı hem de. Şimdi ben bu odayı nasıl toplayacağım?
Anneciğim, anneciğim sakin olur musun? Lütfen.
Sakin olmayacağım. Bu odanın hali ne ya? Çok oyuncak var.
Tamam, tamam kızım sakin ol annem lütfen. Aa, sabah sabah niye bu kadar çok bağırıyorsun?
Tamam. Ama şu odanın haline bak.
Tamam haklısın. Odanı çok dağıtmış Aliasaf. Yaramaz.
Ona bir ders vermeliyiz.
Ne dersi vereceksin kardeşine?
Ona bir tuzlu su vereceğiz. Ama içmeli.
Hayır o bebek annem ya. Bebek ama. Olur mu öyle?
Bebek değil bir kere. O hala büyüyor. Bunları toplamıyor ya.
Hayır Zehra, hayır olmaz öyle.
Ben o kardeşimi seviyorum, seviyorum. O odayı dağıtıyor benim.
Hadi bakalım kardeşinle beraber toplayacaksınız. Yapacak bir şey yok kızıma bebek daha. Dağıtmış. Sen uyurken odanı dağıtmış. Bütün oyuncakları da dökmüş vallahi. Ay Aliasaf bir de oturuyor orada. Ne yapmışsın sen ablanın odasını öyle? Ne yapmışsın anne?
Bir de gülüyorsun anne.
<laughs> Annem o bebek ama. Hadi ablana yardım et kuzum. Hadi anneciğim. Hadi beraber toplayın. Aliasaf. Annem.
Anneciğim. Hadi odayı toplayın. Nasıl dağıttın? Öyle topla bakalım. Sen ablana çok yaramazlık yapıyorsun. Değil mi Zehra?
Evet.
Tamam. Hadi bakalım toplayalım annem.
Tamam.
Topla kızım odanı hadi. Sen ablasın artık, yapacak bir şey yok. Aliasaf bebek daha. Onunla bir olmayız ki biz.
Aa!
Ne oldu? Ne oldu? Yaramaz Aliasaf bu ya. Yaramaz. <laughs> Hadi ablanın odanı toplayalım.
Bence ona bir ders vermemiz lazım. Bir günde o hiçbir şeyime dokunmayacak ve abur cuburlardan yemeyecek, tek ben yiyeceğim.
Oo, olmaz öyle. Bebek annem o ya. Bebek.
Bana ne işte?
Bebekle sen bir olamazsın ki. O bebek anlamıyor daha.
Ama bana ne? Öyle olacak. Çünkü benim odam çok dağıtmış. Küstüm ona ben bir kere.
Olmaz öyle. Hadi Aliasaf. Git ablanı öp Aliasaf. Ablan sana çok küsmüş. Aliasaf. Git ablanı öp hadi. Hadi kalk ablanı öp. Öpmeyeceğim mi? O Aliasaf da inat etti. Küstünüz mü siz şimdi birbirinize?
Evet.
Kardeşler küsmez ama. Kardeşler küser mi?
Tamam. Barışıyoruz.
Hadi ablanı öp hadi anneciğim. Ablanı öp. Ablanı öp annem. Annem beni değil, ablanı öpeceksin. Hadi sen de ablanı öp. Tamam annem, tamam. Oo. <laughs> Tamam hadi beraber odayı toplayalım artık hadi canım.
Hadi gel.
Hadi anneciğim. Tamam, o toplamak istemiyor şu anda. O hiç böyle o modda değil galiba Zehra. Tamam.
O benimle barışmadı.
Evet, sana kızmış o da galiba. Hadi beraber toplayalım odamızı.
Hı hı.
Sonra kahvaltı yaparız. Tamam mı kuzum?
Hı hı.
İşte bu kadar anneciğim. Bak topladık bile odamızı.
Evet, çok kolaymış oda toplamak.
Evet bak o kadar bağırmana gerek yokmuş değil mi kızım?
Evet. Şunları.
Bak Aliasaf da sana yardım etti sonradan. Barıştınız.
Evet.
Ali bak hala topluyor Aliasaf. Aliasaf. Topladın mı oyuncakları?
Şu çöpleri de geldim.
Topladın mı anneciğim?
Şu minik topları da alalım.
Evet, o minik toplar var ya, her yere kaçıyorlar.
Evet.
Topladınız mı odanızı?
Zeren.
Evet, odayı topladı Zehra ve Aliasaf. Ne yapıyoruz o zaman?
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bize abone olmayı, bizim bütün videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda da görüşürüz. Öpüyorum.
Öpüyorum anneciğim. Aliasaf bay bay yap anne. Bay bay.